Kanka bir bardak su alabilir miyim?
Dur, o öyle çalışmıyor. Üç dilde rica etmen gerekiyor. Lütfen, please, per favor. Sonra bir kere yüksek bir nefesle üfleyip tek seferde basıp suyun akmasını bekleyeceksin.
Kanka sifon çalışmıyor mu?
Dur, o öyle hemen öyle çalışmıyor. Önce rezervuarı yanlardan böyle bir okşayacaksın. Sonra iki kez ard arda hiç beklemeden basıp kulaklarını kapatacaksın.
Kanka soğuk oldu, klimayı mı açsak biraz?
Dur, o öyle çalışmıyor. Önce kumandayı sağ köşeden klimaya hizalayıp aynı anda iki tuşa basarak yan çevirip güneşi selamlayacaksın.
Kanka ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Dur, o kapı öyle açılmıyor. Önce iki saniye arayla iki kere omuz atacaksın. Kilidin yerine oturmasını bekledikten sonra bir sağa bir de sola çevireceksin ve Ex Petrus Patronus büyüsü yaptıktan sonra